AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan birlikte Hasankendi Köyü'nde yapılan parke taşı çalışmasını yerinde inceledi.
Ama doğru kilidi. Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Eyvallah.
Başkan Alkayış ve Başkan Erdoğan çalışmalara katılarak kilitli parke taşlarını yola döşedi. Burada bir açıklama yapan Merkez İlçe Başkanı Alkayış, köylerin kentlerden bir farkının olmayacağının altını çizdi.
Hasankendi köyümüzü ziyaret ettik. Gerçekten gurur verici bir tabloyla karşı karşıyayız. Hasankendi köyümüz, Adıyaman'ımız da artık entegre olmuş bir köyümüz. Hem şehre çok yakın, şehirli sayılır, hem de köy özelliğini devam ettiriyor. İl Genel Meclisimizin yaptığı çalışmalar hakkında İl Genel Meclis Başkanımızdan ve encümenimizden, Songül Hanım'dan bilgi aldık. Yaklaşık 8 kilometrelik yol yeniden yapılıyor. Ve bu yaklaşık 2 milyonun TL'nin üstünde, yani eski parayla 2 trilyonun üstünde bir maliyet gerektiriyor. Yine burada toplamda 14 binin üstünde kilitli parke döşenmiş. Şu an halen de döşeniyor. Kanalizasyon sorunu, içme suyu ve çöpler düzenli olarak toplanıyor. Dolayısıyla bizim vaat ettiğimiz, bizim temel hizmetler dediğimiz içme suyudur, kanalizasyondur, kilitli parkedir, çöplerin toplanmasıdır ve asfalt, yani ulaşımla ilgili bütün hizmetler dört dörtlük yerine getirilmeye çalışılıyor. Ben bu vesileyle meclis başkanımıza, İl Genel Meclis üyelerimize hasreten teşekkür ediyorum. İnsanüstü bir çaba ve gerçekten insanımızın yaşadığı her yere de hizmetin götürülmesi için ciddi imkanlar sağlanıyor.
İl Genel Meclis Başkanı Erdoğan çalışmaları sürdürdüklerini belirtirken bu süreçte desteklerinden dolayı Başkan Alkayış'a teşekkür etti.
Köylerimiz şehirle bir farkı kalmayacaklarını vaat etmişlerdir. Bugün gelinen nokta köylerimiz şehirle bir farkı kalmadığını kesinlikle diyebiliyoruz ki köylerimizde çöp toplama, altyapı, üst yapı, yol. Şimdi geldiğimiz bir yolda geldik. Hakikaten yolumuz bu tarlalar batak olduğu için yol bitmişti. Yol diye bir şey kalmamıştı. Çok şükür merkezi bütçede köy desteği gelen ödenekle yaklaşık 2 milyon TL ile eski parayla 2 trilyon ve yol güzel bir Güzel bir şekilde yol hem genişletiliyor hem de yükseltiyor. Vatandaşımızın daha ulaşımı daha güzel gidip gelmeleri için yolun yapılması da gerekiyordu. Burada bu köyümüzde yine yaklaşık 14.000 metre taş düşenmesi yapılmış ve yapılmaya da devam ediyor. Şu anda makaslar da yapıyor. Çok şükür.
Köy muhtarı ise çalışmalardan dolayı teşekkür etti.
Ben de şahsım ve köyüm adına hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Sorunlarımızı yerinde gördüler, sorunlarımızı giderdiler. Sağ olun, var olun.